Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Hunger Games 2 değişik şeylere bakacağız. Binalarda neler var onları inceleyeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi Hunger Games haritası. Gördüğünüz gibi Games yazıyor. Evet, ilk önce bu taraftan başlayalım ya da bu taraftan. Daha kolay. Bakalım, oyunda biraz bug var. Onun için ilk şu tarafa bakalım. Neymiş? Oha, uçuyor lan. Nasıl? Aha, oraya girmişler. Biz de oraya gideceğiz birazdan. Burası neresi lan? Böyle. Aha. Spor salonu. Hop, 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 hop. Spor salonunda eğleniyoruz. Buradan atlarsak ne? Oha, su varmış. Atlanmıyor. Geç. Bize bir sürü yazı çıktı lan. Bir şey yok. Buradan geçeceğiz. Aa, adamlar var. Buradan ne tarafa? Buradan biraz gidelim. Nereye gideceğiz? O yüzden. Tamam. Herkes haritaya girmiyor diye burada takılıyor herhalde. Hadi hadi. Tamam. Ne taraftan? Şu binaya çıkmak istiyorum. Lan gidemiyoruz. Ne bekliyorum? Biz bu taraftan gidelim. Bakalım, burada adamlar var. Bakalım. Aha. Giriş var. Yuh! Buraya. Ben hemen şu parkuru açalım. Bakalım. Bu taraftan gitsek, bu taraftan gidelim. Evet. Lan neredesiniz lan? Aha, böyle bir yer var. Atlayayım mı?
Bakalım nereye buluyor? Lan yanan bir şey var. Ne ki? Bakayım şöyle. What's the what? Bok. Bok var diyor orada. Hapishane galiba lan burası. Yeni bir şey var ama. Bilmiyorum ne olduğunu. Bir taraftan. Evet, çıkış neredeydi? Çıkış nerede? Ha, buradaymış. Hı. Bir adam var. Nerede? Burada ne var ki? Burada gideceğim. Buraya gideyim. Boş. Burası boş. Bu binaya baktık. Bitti. Yani bir tane kız var. Diğer binalara geçelim. Bu taraftan mı gideceğiz? Ha, bir tane adam var. Nereden gidiyor? Ha, böyle. Biz herkes de buraya gidiyor. Jet hızlıyız. Fiber gücüye gidiyoruz. Hurra! Bu ne şu an? Öyle olmuyor. Bakalım gidelim. Bu tarafa. Bu tarafı bitirdik. Niye öbür tarafa geçeyim? Zaman yeterse arkadaşlar bir Hunger Games atabiliriz. Girebileceksek tabi. Aa, şuradan su var, nasıl geçeceğiz? Gir. Aha. Şuradan çıkıp oraya geçebilir miyim? Adam da girmeye çalışıyor oraya. Gir. Gir gir gir. Gir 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 gir. Aa, giriyor. Aa, çekil lan. Baby'ye bakıyor. Evet arkadaşlar, buraya giremiyoruz. Niye giremiyoruz ya? Buranın giriş yolu olması lazım. Şu yandan bir bakalım. Aa, adam orada. Nasıl girdi? Oradan girmiş.
Bakalım nereye gidiyoruz. Aa. Bunu oraya atlarsak. Aha, aha, çekil. Aha. Beynim zehir gibi çalışıyor. Lan 8 lan. Ama 8 ya. Niye buradan atlayamıyoruz lan? Ha, çıkmak yasak galiba. Çıkamıyoruz. Biz de bu taraftan gidiyoruz. Bu taraftan. Bu taraftan gidelim. Hiç bilmediğim yerlere geldim ben. Burası neresi lan? Ha, geldiğimiz ev değil ama. Değil mi ama? Hayır ama geldiğimiz ev. Bu kadar galiba. Neyse biz bir bakalım ya. Bence geldiğimiz yok. Evet arkadaşlar, bir taraf hangi yere girebiliriz açılırsa. Birinci olabiliriz bakalım. Buraya atlıyoruz. Hayvan gibi. Evet o zaman fiber ya. Ne oldu ya? Hepimiz. Yine hızlıca alıyorum. Fiberde 4.5'te. Tamam. Aa, bu var. Aa, benim. Daha demin yoktu orada. İnşaat gireriz. Benim fikrimi çalmış. Evet arkadaşlar, bu arada skinimi değiştirdim. Benim kaybolmuş. Sürümümü değiştirince. Lan gir. Gir. Kız gir. Bu açık var ona göre. Al beni al. Al beni server al. Al beni al beni al. Evet arkadaşlar, almıyor. Bu durumda bize videomuzu bitirmek zorunda kalıyoruz. Evet. Aa, daha varmış ya. Bu tarafa da bakalım. Ha, ilk gördüm. Buraya nasıl çıkılıyor ki? Bakalım. Ha, kaldım lan burada. Niye için parlıyor? Üstü nasıl çıkacağız? Tamam. Buradan geldik. Buraya çıkacağız. Sonra buraya çıktık. Sonra bu tarafa da çıkacak. Sonra nereye?
Buraya kadar mı kalacağız? Gerisi. Ne biçim parkur yapmışsın? Aha. Gittik mi galiba? Çok karanlık hiçbir şey göremiyorum. Hatta başta. Buraya nasıl atlayacağız? Yer koymamışsınız ya. Ya. Çıkılmıyor galiba buraya. Bu taraftan mı denesek? Yine çıkamadık. Beynimi çalıştırmam lazım. Tamam, buradan geldik. Evet, sonra buradan da geldik. Buradan da geldik. Buradan gelemiyoruz. Ama buradan gel. Buradan da gel. Ama geldik. Lan çıkma lan bunlar. Buraya gelemiyor. Ay. Gelemedik ya. Boş ver. Buraya çıkılmamış, onu da öğrendim. Zaten kimse çıkamamış. Gel, çıkılsaydı zaten herkes buraya doğururdu. Lan çıkıyor adam. Çık. Çık, sana 100 lira vereceğim. Al işte orada kalırsın. Benim takıldığım yerde kalıyorlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geleyim. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeye, beğenmediyseniz beğenmemeye. Sonra da bize destek olabilirsiniz. Daha çok video, bunun gibi tanıtım videoları gelmesi istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. İyi günler, iyi günler. Hoşça kalın. Bay bay.